Ve özellikle Bakara suresi otuzuncu ayet ve ilerisinin e, izini sürdüğümüzde Rabbimizin meleklerle yaptığı mükalemenin e, bizim hayatımızdaki karşılığını geçtiğimiz programda konuşmaya çalıştık. Orada hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife kılacağım, bir halife tayin edeceğim e, diye başlamıştı. Bunun karşısında da meleklerin anlamak e, saikasıyla, e, efendim hissiyle, e, arzusuyla e, fesat çıkarıp kan dökecek birini mi yaratacaksın demişti. Ardından da meleklerin işte kendi vazifelerini hatırlattığını söylemiştik. Bir tanesi tesbih, tahmid, hamd, tesbih, ardından takdis demiştik. Bu üçünü zaten hocam çok detaylı anlatmıştı. Ardından da e, şüphesiz sizin bilmediğinizi ben bilirim diyerek orada Rabbimiz kendi ilmine gönderme yapıyor ve gerçek halife olmanın yolunun hamd, tesbih ve takdisten geçtiğini ve ancak ilme talip olmak şeklinde olacağını, başka türlü hiçbir efendim e, üstünlük payesinden bahsedilemeyeceğini söylemiştik. Burada meleklere üstünlük değil, aslında insanların kendi arasında meleki sıfatları kazanmak suretiyle efendim bir e, erdem kuşanması, hikmet, irfan, ilim bunları kuşanması, insanileşmesi anlamındadır dedik. E, bir aşağısındaki kısmı hatırlarsak e, meleklerin de sürekli e, Sübhaneke la ilme lena illa ma'allemtena dediğini e, burada ifade etmiştik, söylemiştik. Buradan şu çıkıyor aslında. Oradan bir noktaya geçiş yapacağım. Efendim her türlü ilim faaliyetinde, öğrenme faaliyetinde eğer Sübhaneke yani tesbih amacı, tenzih amacı gütmüyorsanız, la ilme lena diye başlayıp haddinizi bilmiyorsanız, orada mevziinizi, konumunuzu tayin etmiyorsanız, la ilme lena'da bilmiyorum var melekler. Buradan işte e, gurur çıkıyor, kibir çıkıyor, ego çıkıyor, zulüm çıkıyor, fesat çıkıyor, kan dökücülük çıkıyor. Yani aklın e, ve kalbin e, eylemi olan e, ilimle meşguliyette eğer la ilme lena bilinci, la ilme lena bilinci yoksa buradan efendim çıkan sonuçlar son derece yıkıcı oluyor. Bunun için herhalde felsefenin ve bilimin şahikasındayken Batı dünyasının nasıl kan kustuğunu Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında seyrettik, gördük. elli milyondan fazla insanın hunharca birbirine zalimce nasıl birbirini nasıl zalimce katlettiğini gördük. Stefan Zweig diye bir e, yazar var, müntehir yazar biliyorsunuz. İnsanoğlunun bu kadar gaddar olabileceğini, bu kadar bilgiden, bir ilim hakimiyetinden sonra bu kadar gaddar olabileceğini hiç tahmin etmezdim diyor. Ve belki intiharının sebeplerinden biri de bu. Yani e, la ilme lena bilincini meleklerin şahsında tekrar hatırlamalıyız diye düşünüyorum. Şimdi kıymetli hocam, gevezeliğimi affedin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Estağfurullah. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bazen böyle haddimizi aşıyoruz, doğrudur, affediniz.
Hayır, iki programın birleşmesi adına bu bağ zorunlu.
Zorunluydu.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Bir başka husus daha var ki bu da kilit noktalardan biri. Tıpkı bu meleklerle Rabbimizin konuşması gibi, oradaki hikmetler gibi bir şey daha var. Allah Adem'e isimler öğretti. Bütün isimleri öğretti. Ondan sonra e, sonra da eşyayı meleklere gösterip eğer iddianızdaki o iddia hani yarışmak, rekabet şeklinde bir iddia mıdır filan diye hani hep meal veriliyor ama böyle bir iddia değil de başka bir şey olabileceğini hissetmemiz lazım melek olduğu için. Doğruysanız bunların isimlerini bana haber verin demişti. Melekler de biz seni tenzih ederiz. İşte sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena ilahir. Şimdi hocam bu isimleri öğretti. İsimleri öğretti derken işte bu taş, bak bu ağaç, bu kuş, bu ay, bu yıldız böyle anlaşılıyor. Yani eşyanın bardak.
Hatta bütün isimler diye.
Bütün isimler diye.
Bir de öyle. El esma'e külleha, bütün isimleri öğretti deyince sanki Hazreti Adem'e o gün Cenab-ı Hak, şimdi diyelim ki bugün buradaki bu koltuğu da öğretmiş oldu.
Evet. Külleha. Evet. Koltuğu da öğretti.
İşte kamerayı öğretti, televizyonu böyle algılanıyor.
Nesnelerin isimlerini öğretti. Böyle algılanıyor.
Halbuki öyle değil.
Halbuki öyle değil. Onu siz arz edeceksiniz.
Evet.
İkincisi, esma o gün Adem'e talim edildi de bugün bana talim edilmiyor mu? Yani bugün Rabbim bana esmayı nasıl talim ediyor? Bütün isimleri şu anda da el an talim ediyor olması lazım. Nasıl, hani şekilde diye.
Evet.
Böyle suallerim var.
Şimdi Yusuf Bey, o Hazreti Adem'e Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri öğretmiş olmasında konu önce Hazreti Adem'e Allah'ın öğrettiğine dikkat çekmek bir defa. Yani gerçek muallim Allahu Teala'dır.
Eyvallah.
Bir önceki vurgu budur. Çünkü meleklerin o anlamda işin hikmetini sorması, yani biz hamd ediyoruz, tesbih ediyoruz, takdis ediyoruz ifadelerine karşılık Cenab-ı Hak, evet siz bunları yapıyorsunuz ama halife tayin edeceğim varlıkta bunların bulunmayacağı zannınız doğru bir zan değildir. Nitekim ben istersem sizin dışınızda başka varlıkları da pek çok yönden sizden farklı kılabilirim. İşte mesela bir deney ortaya koyuyor. Hazreti Adem'e isimler öğretiliyor. Burada öğretilen isimlerin e, bir şeyin bir, bir isim öğretmek için önce o şeyi göstermek lazım.
Hı hı.
Yani bir şey yokken ortada onun adı olmaz.
Hı hı.
Onun için ayette buyuruyor ki alleme Adem'el esma'e külleha, Allah Adem'e bütünüyle isimleri, esmayı öğretti. Sümme aradahum alel melaiketi. Sonra onları meleklere arz etti. Şimdi aradahum,
Orada hum. Hum var orada.
onları, onları arz etti. Alel melaiketi, meleklere. Şimdi buradaki hum zamiri çok önemli.
Hı hı.
Neye önemli?
Eğer her şeyi isim olarak öğretti anlamına gelseydi oradaki zamir hum olmayacaktı. Sümme aradaha olacaktı yani. Onları, o nesneleri, o varlıkları. Öyle değil ama belli ki gene insan olarak hum zamirinin karşılayabilmesi için varlığın insan olması lazım. İnsanlar yarattı Allahu Teala.
Hmm.
Aradahum alel melaiketi. Onları meleklere arz etti, gösterdi. Fekale dedi ki enbiuni bi esmai haulâi. Hadi bakalım şimdi siz bunların esmasını, bunların isimlerini bana haber verin bakalım. Öğretmek Allah'a aittir. Talimin adresi Allah'tır. Haber verme işlemi ise insanlara nispet ediliyor ya da meleklere nispet ediliyor.
Enbi'uni orada nebe var.
Evet, nebe kökünden geliyor. Ondan sonra o haber verme fiili daha sonraki ayette Hazreti Adem'e de nispet ediliyor. Enbihum bi esmaihim felemma enbehum bi esmaihim. Adem'e dedi ki onların isimlerini haber ver onlara, söyle. O da haber verince bu defa melekler dediler ki e, Cenab-ı Hak meleklere dedi ki eleme kulleküm, ben size dememiş miydim? İnni alemu gaybes semavati vel ardı. Göklerin yerin gaybını ben bilirim. Ve alemu ma tubdune ve ma kuntum tektumun. Ortaya çıkardığınız ya da içinizde sakladığınız ne varsa hepsini en iyi ben bilirim diye meleklerin o varlıkların isimlerini bilemediklerini hani imtihanla ortaya koydu.
Hı hı.
İmtihan etti, imtihanla ortaya koydu. Belli ki oradaki esma kelimesine bizim Türkçe'de kullandığımız manada hep bir nesnenin ismi olarak bakmak durumunda değiliz.
Adı değiliz.
Yani evet, esma-i haulâi, bunların esmasını, esma kelimesi sümüv kökünden geliyor kök olarak.
Evet.
Sümüv ise değer, yücelik anlamına geliyor.
Tabii.
Özellikler anlamına geliyor. Bir insanı Allahu Teala insanoğlunu yaratıp onun özelliklerini hadi söyleyin bakalım. Yani bu insanın ne tür melekeleri var? Hangi şeylerden meydana gelmiş? Bunların eğilimleri nedir? Yani kabahat işleyebilecek özellikleri nedir? Kemalata doğru yol alacak özellikleri nelerdir? Bunların şerefi hakkında, kıymeti hakkında, değeri hakkında hani bir şey biliyor musunuz? Yok. Niye? Çünkü bunları tanımıyorsunuz. Tanımadığınız varlıklar hakkında görünen kısmıyla ilgili kanaat sahibi olmak, sahip olunması gereken bilginin tamamı değildir diyor. Dolayısıyla
Çok güzel. Görünen kısmıyla ilgili bilgi sahibi olmak, tamamına dair bilgi sahibi olmak değildir.
değildir.
Özür dilerim hocam. Bir, ben bir robot imalatçısı olsam, bir Japon olsam, son derece gelişmiş bir robot ortaya koydum.
Evet.
Bu robotu arz ediyorum. İnsanlara da diyorum ki, şu robotun sayın bakalım diyorum özelliklerini. İnsanlar sadece bana görüntüsünü söylüyor. Kolu var, bacağı var. Hayır, bunun bir programı var.
Bunun içinde gizli yazılım var, donanım var. Efendim hangi tuşa basıldığında neyi ortaya çıkaracağına dair hasiyetleri, hususiyetleri var. Yani onun görünmeyen kısmına aslında gönderme yapıp onu istiyorum.
Evet.
Yoksa sadece görüneni tasvir etmek bilgi ve isim değildir.
Değil. Değil. Aynen öyle. Zaten işte Allahu Teala bu ayetlerde meselenin gayb boyutuna dikkat çekiyor. İnni a'lemu gaybes semavati vel ard. Semavatın ve arzın gaybını ben bilirim diyor. Yani siz bilmezsiniz. Burada vurgulanan husus aslında meleklerin gaybı bilmediğidir. Meleklerin de onlara sunulan bilgi ne ise, ne kadarsa o kadarını bildikleri, bunun ötesinde herhangi bir şey bilmedikleri, bilemeyecekleri bilgiye konu asıl ne varsa onların gerçek bilicisinin sadece Allahu Teala olduğu bu deneyle ortaya konulmuş oluyor. Önemli olan ve üzerinde tartışma yapılan işte Adem peygambere öğretildi, bütün isimler öğretildi. Hayır, bu değil. Verilmek istenen mesaj bu değil. Bu isimlerin öğretilmesi, eğer bütün isimler bütün varlıklara, mahlukata ait isimlerse onların o an yaratılmış olması lazım. Böyle bir şeyden söz edilmiyor. Daha çok meleklerin gördüklerinde e, hakkında arzu edilen düzeyde bilgi geliştiremedikleri bir yön ortaya konuluyor. Bu da hum zamiri kullanıldığı için insana ait özelliklerin tamamını meleklerin bilemedikleri mesajı burada veriliyor. Yoksa işte bu genelde bilindiği haliyle her şeyi işte yarattı, her şeyin ismini öğretti, melekler bunları bilmedi filan. Bu görünen halini meleklerin bilmemesi mümkün değil. Niye? Allahu Teala yaratma eylemini onlarla yapıyor zaten. Dolayısıyla onların, yani her şeyi dediğiniz zaman meleklerin bu defa hiçbir şey bilmedikleri ortaya çıkacak. Bu doğru değil.
Tabii.
Yani bu böyle bir imtihan olmaz.
O yaratılanların e, somut tarafları değil ki onlar melekler tarafından zaten yapılıyor, yaratılıyor.
Heh.
Onların semavi tarafları, sumuv, yani soyut ulvi tarafları.
Evet, soyut tarafı. Aynen öyle.
Şimdi eşyanın bir somut tarafı var, nesnel, elementer tarafı var.
Görünen tarafı.
Bir de semavi ulvi tarafı var. Yani gayba bakan e, anlamlı bir tarafı var. İşte o anlamlı tarafı bize Adem'e talim etti.
Yani onun ruh kısmı, sümüv kısmı.
Evet. Sumuv kısmını bize talim etti ya da ediyor.
Aynen öyle. İşte or- orayı bilmiyordu. Çünkü o zamana kadar insanoğlu yoktu. Yani cinlere bakarak onların bazı özelliklerinden istifadeyle cinlerden hareketle insanlara bir görev biçmek ya da onların da yaşantılarında sürekli kabahatler işleyeceğini, peşin peşin pe-, kez onların kötü varlıklar olduğunu söylemek doğru değil. Çünkü insanoğlunun o gün yaratılan ilk nesil itibariyle henüz sorumluluk verilmeden, belki bilgilendirme yapılmadan bir beşer olarak, e, bir kavga edişleri, kan dökmeleri, bir fesatlık ortaya çıkarmaları henüz sorumluluk ya da ona ruh üflenmeden, yani o ruhu bilinç üflenmeden anlamında söylüyorum.
Tabii.
Çünkü Kur'an'ın bir adı da ruhtur. Bu bir yani insanın hayatına anlam kazandıran değer anlamında söylüyorum.
Cesetteki ruh gibi.
Evet. Bu, bu insana üflenmeden insanoğlunun yaptığı işte bir takım yanlışlıklara bakarak bunların hepsi böyle kabahatlidir. Bunlar bundan başka bir şey değildir algısına sahip olan meleklere Cenab-ı Hak insanoğlunun meleklerin bilmediği bazı özelliklerini sorarak onların evet biz bilmiyoruz, sen bildirdiğin kadar biz biliriz, başkası bizim için söz konusu değildir deyip imtihandan sonra bir özür beyanı ya da bilgiye karşı bir teslimiyet örnekliği o ayetlerde ortaya konuyor. Verilmek istenen mesajın esasında bu olduğunu düşünüyorum. Esmadan kastın da nesnel anlamda yaratılan varlıklar ve onların isimleri değil, insanoğlunun onu semavi tarafıyla, ruhaniyeti tarafıyla ve meleklerin henüz bilemedikleri tarafıyla bir imtihanın konu edildiğini düşünüyorum. Ötesi, ötesindeki şeyler bir takım spekülatif şeylerdir. Cevabında sıkıntı yaşanacak şeylerdir. Böyle bakılabilir. Esma kelimesinin kök itibariyle verdiği anlamdan istifade ediyoruz. Bir de kullanılan zamir, hum zamirinin verdiği, vermek durumunda olduğu manadan istifadeyle böyle sonuçlar ortaya koyuyoruz.
Manadan hareketle bunları söylüyoruz. Beni Adem olarak bana da Rabbim şu anda bütün varlıkları yaratıyor.
Evet.
Yani kün feyekûn sırrı halen devam ediyor. Her an eşya, varlıklar, nesneler yaratılıyor. Yaratılarak bunların bana semavi taraflarını da Rabbim aslında öğretiyor.
Aynen öyle.
Sezgiyle, ilimle, tefekkürle, araştırmayla, tetkikle,